Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Halil İbrahim Ceyhan Türk oyuncusudur ve hem şarkıcı hem de söz yazarıdır. on üç Aralık'ta bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul'da doğmuştur ve kariyerine müzikle başlamış ve duygusal şarkılarla ve güçlü sesiyle dikkat çekmiştir. Ardından oyunculuğa adım atmış ve özellikle de Emanet dizisinde canlandırdığı Yaman karakteriyle geniş kitleler tarafından sevilmiştir. Karizmatik duruşu, sakin enerjisi ve derin oyunculuğa, e, izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur. Sanat hayatında müzik ve oyunculuğu bir arada sürdürmektedir. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve, e, onun oyunculuğu, kariyeri hakkında yepyeni bilgileri almak için benim kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Sizler için yepyeni videomu paylaşacağım. İyi seyirler, hoşça kalın, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videomuzda yine sizlerle bir arada olacağız.